Merhaba akrepler, Aralık ayı gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Şimdi sevgili akrepler, öncelikle bir Aralık ayı giriş enerjilerine bakalım. Aralık ayına girerken gökyüzü size güçlü, kararlı ama aynı zamanda içsel olarak derin bir dönüşüm enerjisi sunuyor. Güneş, Mars ve Venüs Yay burcunda finansal alanlarınızı veya özdeğer duygunuzu aydınlatıyor. Artık ben neye değer veriyorum, ne için emek harcıyorum, hangi temellerim sağlam soruları gündeme geliyor. Bu ay para konuları kadar güven duygusu da ön planda olacak. Mars'ın bu alandaki hareketi finansal olarak sizi daha aktif kılabilir, yeni kazanç yolları bulabilir, yatırımlar ya da girişimler üzerine düşünmeye başlayabilirsiniz. Ama dikkat edin, riskli kararlar almak yerine adım adım ilerleyin. Maddi güven kadar duygusal güven de bu ayın temel teması olacak. Merkür ise burcunuzda ilerliyor. Bu düşüncelerinizi netleştirmenizi, planlarınızı somutlaştırmanızı kolaylaştırıyor. İfade gücünüz yüksek, sezgileriniz keskin, söyledikleriniz çevrenizde yankı bulabilir. Ancak bu dönemde dürüstlük ve açıklık çok önemli. Çünkü akrep enerjisi zaman zaman gizleme eğilimini artırabilir. Siz gerçeği ne kadar net ifade ederseniz enerjiniz o kadar saf ve güçlü çalışacak. Venüs ise Yay burcunda Lilith'le kavuşumda ve Uranüs'e karşıtlık yapıyor. Bu güçlü açı kalıbı kalp ve cüzdan arasında test edici durumlar yaratabilir. İlişkilerde güven teması yeniden gündeme gelebilir. Partnerinizle değerlerinizin uyuşmadığını fark edebilirsiniz ya da özgürlük ihtiyacınızı daha açık dile getirmek isteyebilirsiniz. Uranüs'ün yirmi dokuz derecede retro olması bir ilişkinin ya da finansal ortaklığın dönüm noktasına geldiğini gösteriyor. Artık eski kalıplarla devam edilemez. Venüs'ün Neptün'le bir üçgen açısı var. Bu enerjiyi yumuşatıyor. Romantik ilişkiler, yaratıcılık ve ruhsal paylaşımlar açısından destekleyici bir hava oluşuyor. Aşk yeniden canlanabilir, duygularınız derinleşebilir, kalbiniz size bir şeyler anlatıyor olabilir. Jüpiter ise Yengeç Burcu'nda retroda. Bu sizin için uzak hedefler, inançlar, eğitim ve yurt dışı bağlantılarıyla ilgili içsel bir değerlendirme süreci anlamına geliyor. Belki geçmişte başlattığınız bir proje tekrar gündeme gelebilir. Ancak Jüpiter'in Kiron'la da bir kare açısı var. Geçmişte sizi hayal kırıklığına uğratan deneyimleri de yüzeye çıkarabilir. Satürn balıktan destek verecek. Bu kez aynı hatayı tekrarlamayacaksınız. Çünkü daha olgunsunuz.
Uranüs ise Boğa burcunda yirmi dokuz derecede retro konumda ilişkiler alanında beklenmedik gelişmeler getirebilir. Bazı bağlantılar aniden sonlanabilir ya da yepyeni bir kişi karşınıza çıkabilir, hayatınıza girebilir. Neptün'le de uyumlu açıda bu değişimlerin uzun vadede ruhsal bir farkındalığa dönüşeceğini gösteriyor. Ve Plüto artık ileri harekette ve sizin yönetici gezegeniniz olarak büyük dönüşümü tetikliyor. Uzun zamandır bastırdığınız duygular, konuşulmamış meseleler yüzeye çıkıyor. Artık kendi gücünüzü fark etme, sesinizi duyurma zamanı. Venüs ile yaptığı üçgen açı bu dönüşümün sizi daha zarif, daha bilge bir versiyonunuza taşıyacağını söylüyor. Sevgili akrepler, Aralık ayı giriş enerjileri size diyor ki, gerçek gücün kontrol etmekte değil, teslim olmaktadır. Kendinizi yeniden yapılandırırken korkularınızı geride bırakın. Bu ay hem değerlerinizi hem ilişkilerinizi yeniden tanımlayacaksınız. Bolluk, sevgi ve dönüşüm hepsi aynı anda kapıda bekliyor. Yeter ki kapıyı açmaya cesaret edin. Aralık ayı giriş enerjileri bu şekildeydi. Şimdi geliyoruz Aralık ayının astrolojik gündemine. Sevgili akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için maddi güven, duygusal dönüşüm ve içsel güç temalarını merkezine alıyor. Evren sizden cesur olmanızı istiyor. Çünkü bu dönem hem kaynaklarınızı hem duygularınızı yeniden tanımlama zamanı. Gökyüzü size şöyle diyor. Güç kontrol etmekte değil, teslim olmayı bilmekte gizli. beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda Dolunay'ımız var. Bu dolunay maddi paylaşımlar, borçlar, miraslar, duygusal bağlar ve psikolojik dönüşüm alanınızda önemli bir farkındalık getiriyor. Güneş ve Ay, ay düğümleriyle beraber büyük bir kare açı oluşturuyor. Hepsi on üç derecede buluşuyorlar. Bu gökyüzü değer konusunu en derin haliyle gündeme taşıyor. Kendinize şu soruyu sormanın vakti geldi. Gerçekten neye güveniyorum? Paraya mı, sevgiye mi, yoksa kendi gücüme mi? Bu dolunay sizi duygusal bağımlılıklardan özgürleştirmeye, kendinizi hem ruhsal hem finansal anlamda yeniden doğurmaya çağırıyor. Bitişler aslında yeni bir başlangıcın anahtarı olabilir. yedi Aralık'ta Ay Yengeç Burcu'ndaki retro Jüpiter'le kavuşacak. Bu kavuşum inançlar, uzak yolculuklar ve kişisel gelişim alanınızda geçmişte yarım kalan bir eğitim, ertelenmiş bir seyahat ya da içsel bir keşif yeniden gündeme gelebilir. Ay, Merkür'le ve Satürn'le üçgen açıda olacak, bilgeliği deneyimle birleştirmenizi sağlayacak. Bu kalbinizi ve aklınızı aynı anda dinleyebileceğiniz nadir zamanlardan biri. Bir öğretinin, bir spiritüel farkındalığın veya içsel bir inancın size yön göstereceğini hissedebilirsiniz.
sekiz Aralık'ta Satürn Balık burcunda ileri hareketine başlıyor. Aşk, yaratıcılık ve çocuklarla ilgili alanı yeniden yapılandırıyor. Son yıllarda, son aylarda pardon, bu konularda bir duraksama, sınav ya da kararsızlık yaşamış olabilirsiniz. Çünkü Satürn diyor ki artık ne istediğini biliyorsun, şimdi inşa et. Aşk ilişkilerinde sorumluluk, olgunluk ve gerçek bağlılık temaları öne çıkacak. Yaratıcı projelerde ise kalıcı sonuçlar elde etme potansiyeli taşıyorsunuz. İlham geldiğinde onu somutlaştırmaktan korkmayın. dokuz Aralık'ta Mars'la Satürn arasında bir kare açı oluşuyor. Bu enerji özgüven ve üretkenlik arasında bir gerilime işaret ediyor. Kendinizi göstermek, yaratıcı yönünüzü ortaya koymak istiyorsunuz. Fakat sorumluluklar veya finansal kaygılar sizi biraz kısıtlıyor olabilir. Venüs de bir tek kare açı kalıbının içinde e, ben ne kadar veriyorum, ne kadar alıyorum sorusunu gündeme getiriyor. İlişkilerde değer dengesini sorgulatıyor. Bu dönem hem aşk hem para alanında sınırlarınızı yeniden belirleme zamanı. Evrenin mesajı net, kendi değerini bildiğinde herkes yerini alır. on Aralık'ta Merkür Boğa burcundaki Uranüs'le karşıtlık yapıyor olacak. Kendinizi ifade etme biçiminiz ile ilişkilerdeki iletişim tarzınız arasında bir denge kurmanız gerekiyor. Beklenmedik bir konuşma, açık bir yüzleşme ya da sürpriz bir haber gündeme gelebilir bugün. on bir Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor. Zihin artık maddi konulara, gelir, güven alanına odaklanıyor. Finansal planlar yapılabilir, kazanç potansiyellerinizi yeniden değerlendirebilirsiniz. Ancak aceleci kararlar yerine stratejik düşünün. Evren diyor ki değer yaratmak için önce kendi değerine inan. Sevgili akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizi hem içsel hem maddi anlamda dönüştürüyor. Bitişlerle yüzleştiriyor ama aynı zamanda yepyeni bir güçle yeniden doğuyorsunuz. Artık geçmişi değil, potansiyelinizi yönetme zamanı. Gökyüzü diyor ki küllerinden doğan bir ruh artık hiçbir fırtınadan korkmaz. Geliyorum on iki Aralık'a, Güneşle Ay arasında bir kare açı var bugün. Bu kombinasyon sizin için değer, güven ve hedef konularını aydınlatıyor. Bir yanda geleceğinizi inşa etme arzusu, diğer yanda planlama, analiz etme ve detaylarda kaybolma eğilimi. Bugün neye yatırım yapıyorum sorusu çok önemli. Zamanınızı, enerjinizi ve duygularınızı kime neye veriyorsunuz? Merkür ve Lilith sizin burcunuzda hem de son derecelerde kavuşuyor. Bu kavuşum ruhun derinliklerinde bir sırrı, bastırılmış bir duyguyu ya da güçlü bir gerçeği açığa çıkarabilir. Zihin keskin, sezgiler yüksek ama bu enerji kolay değil.
Lilith burada karanlık sesi temsil eder. Söylemediğiniz, bastırdığınız, hatta kendinizden bile sakladığınız şeyleri yüzeye çıkarabilir. Ve bu kavuşum Uranüs'te de karşıtlık yapıyor. İlişkilerde, ortaklıklarda ya da yakın bağlarda beklenmedik yüzleşmeler, ani farkındalıklar olabilir. Belki biri size ayna tutar, belki de siz artık görmekten korktuğunuz bir gerçeği görürsünüz. Ama bu bir kayıp değil, özünüzle yeniden buluşma süreci. Aynı gün Mars'ta Satürn ve Neptün arasında bir kare açı da var. Bu açı aşk ve yaratıcılık alanınızı tetikliyor. Bir yanda tutkular, bir yanda sınırlar, bir yanda hayaller, diğer yanda gerçekler. Bu enerjide duygusal karmaşa yaşanabilir. Bir ilişki, bir proje ya da bir hayal netlik kazanmakta zorlanabilir. Ama evren diyor ki zorlanıyorsan bu sadece seni büyütmek içindir. İlham duygusal karmaşanın içinden doğar ve siz bu karmaşayı dönüştürmeyi en iyi bilen burçsunuz. Venüs ise aynı gün ay düğümleriyle kare açıda tek kare açı kalıbı yer oluşturuyor. Venüs yayda sizi artık kendimi ifade etmeliyim dedirtiyor. Ama ay düğümleri e, hala eleştirme, kusur bulma eğiliminde devrede olabilir. Kendinizi yargılamayı bırakmanız, kalbinizi özgürleştirmeniz gerekiyor. Aşk, değer, üretkenlik hepsi sizin kendi benliğinizi kabul ettiğiniz noktada yeniden canlanacaktır. Yengeç burcundaki retro Jüpiter'de Kiron'dan kare açı alıyor. İnançlarınız ve yaşam yönünüzle ilgili bir kırılma noktasına işaret ediyor. Bugün gerçekten enteresan bir gün. Ee, belki geçmişte inandığınız şeyler artık sizi taşımıyor. Belki de eski bir korku ya yeterince güçlü değilsem hissi yeniden yükseliyor. Ama Akrep Burcu sizin gücünüz tam da bu kırılma anlarında ortaya çıkar. Bugün evren sizi eski zırhlarınızı bırakmaya çağırıyor. Çünkü artık savunmaya değil, bilgeliğe ihtiyacınız var. Sevgili akrepler, Aralık ayının ikinci yarısına adım atarken gökyüzü sizden şunu istiyor. Değerini bil ama gücünü dikkatli kullan. on beş Aralık'ta Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Enerjiniz ve odağınız, iletişim, fikirler, yakın çevre ve zihinsel üretkenlik alanına kayıyor. Bu Mars burada zihinsel olarak çok güçlü çalışır. Fikirleriniz keskinleşir, düşüncelerinizi doğrudan ifade etmek istersiniz. Bu enerji sizi hem üretken hem de etkileyici kılar ama zaman zaman da fazla iddialı ve sert de olabilirsiniz. Bu dönemde yazmak, konuşmak, anlatmak ya da eğitimle ilgili adımlar atmak için oldukça verimli bir zaman. Ancak iletişimde sabırsızlık ya da ben haklıyım tavrı çevrenizle gerginlik yaratabilir. Mars Oğlak'ta stratejik davranmayı sever. Yani söylediklerinizi doğru zamanda doğru kişiye yönlendirin lütfen.
yirmi Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ayımız var. Sizin para, gelir, kişisel değer ve özgüven alanınızda doğuyor. Bu yeni ayda Güneş, Ay, Venüs ve Mars kavuşum açısında olacaklar. Yani maddi konularda güçlü bir yenilenme enerjisi var. Yeni bir gelir kapısı, finansal bir fırsat ya da kendinize olan güveninizi arttıracak bir gelişme gündeme gelebilir. Ancak bu gökyüzü konfigürasyonu Balık burcundaki duran Neptün'le de kare açı yapıyor. Bu da demek oluyor ki bazı fırsatlar ilk bakışta çok cazip görünse de netlik eksik olabilir. Yatırımlar, anlaşmalar ya da finansal riskler konusunda hayal değil, gerçek temellere odaklanın. Neptün'ün bu açısı sizi fazla iyimser kılabilir. Bu yüzden bir karar vermeden önce detayları kontrol etmekte fayda var. yirmi bir Aralık'ta Güneş de Oğlak Burcu'na geçiyor. Bu geçiş zihinsel olarak sizi daha ciddi, planlı ve hedef odaklı bir hale getirecek. Artık düşüncelerinizi sadece konuşmak değil, somutlaştırmak da isteyeceksiniz. Aynı gün Venüs'le Satürn arasında da bir kare açı var. Bu aşk ve çocuklar, yaratıcı projeler alanında bazı duygusal kısıtlamalar da getirecektir. Belki de bir ilişkide sorumluluk almakla özgürlük arzusu arasında kalabilirsiniz. Bu etki kısa sürelidir ama sizi gerçekten ne istiyorum sorusuyla da yüzleştirir. Venüs de Oğlak Burcu'na geçiyor. İletişim tarzınız daha olgun, sabırlı, diplomatik bir tona geçiyor. Kelimeleriniz artık yalnızca duyguları değil, stratejiyi de taşır. Bu dönemde imzalar, yazılı işler, görüşmeler, anlaşmalar ve kısa yolculuklar açısından verimli bir süreç başlar. Yakın çevrenizle ilişkileriniz de derinleşir. Artık yüzeyde kalmak yerine daha anlamlı konuşmalar yapmak istersiniz. Ve geliyoruz otuz Aralık'a Güneş, Mars ve Venüs Oğlak Burcu'nda kavuşacaklar. Bu güçlü birleşim aynı zamanda ay düğümleriyle de olumlu açıda olacaklar. Ee, Kuzey ay düğümüyle üçgen, güney ay düğümüyle de sekstil açı yapıyorlar. Bu kaderin sesi dediğimiz türden bir enerji. Kelimeleriniz, seçimleriniz ve fikirleriniz kader yönünüzü değiştirebilir, belirleyebilir. Bir sözleşme, anlaşma ya da karar sizi uzun vadede yeni bir yola taşıyabilir. Belki de bu dönem bir konuşma, bir yazı ya da fikir aracılığıyla hayatınıza önemli bir kapı açılabilir. Bu etki aynı zamanda kardeşler, akrabalar veya yakın çevreyle ilgili bir konuda barışma enerjisini de taşır. Uzaklaşmış olduğunuz biriyle yeniden iletişim kurabilirsiniz. Neptün'ün Balık burcundaki konumu hala etkili olduğu için duygusal beklentilerle gerçekleri karıştırmamaya dikkat edin. Yaratıcılığınız yüksek, sezgileriniz güçlü ama mantığın rehberliğinde kalmak sizi başarıya götürecektir.
Aralık ayının ikinci yarısı iletişimde ustalaşma, düşünceleri eyleme dökme ve değer bilinciyle hareket etme zamanı. Gökyüzü size diyor ki gerçek güç sessizlikte değil, doğru kelimede saklıdır. Sevgili akrepler, Aralık ayında sözleriniz kaderinizi şekillendirebilir. Düşüncelerinizi somutlaştırın ama gerçeklerden kopmayın. Yeni yıl sizin için bilgelikle güçlenme zamanı olacaktır. Mutlu, umutlu, huzurlu bir Aralık ayı geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.